Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Eğer o ene, ben, benlik, insandaki ben duygusu, hikmeti hilkatini, yaratılış hikmetini, sebebini, yani Allah'ı tanıma, bilme çabasını, iman ve itaati unutup, vazife-i fıtriyesini, yaratılış görevini, yani ilimle, bilgiyle olgunlaşmayı, gelişmeyi, dua ve kulluğu terk ederek, kendine manayı ismiyle baksa, yaratıcısını değil, sadece kendisini görse ve gösterse, kendini malik itikad etse, kendini kendisinin ve sahip olduklarının gerçek sahibi olarak düşünse, buna inansa, o vakit emanette hiyanet eder. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Onu nefsini günahlarla örten ise ziyana, kayba uğrar. Şems suresi onuncu ayetin altında dahil olur. Kaybeden günahkarlar grubuna girer. İşte bütün şirkleri ve şerleri, kötülükleri ve dalaletleri, yanlışlıkları, sapıklıkları tevlid eden, doğuran, ortaya çıkaran enaniyetin şu cihetindendir ki, benliğin şu yönündendir ki, semavat ve arz ve cibal, gökler ve yer ve dağlar tedehhüş etmişler, dehşete düşmüşler, farazi bir şirkten korkmuşlar. Bir şirk ihtimalinden, şirke düşme ihtimalinden korkmuşlar. Evet, ene, benlik, insandaki ben duygusu ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken, olduğu varsayılan hayali bir çizgi iken, mahiyeti, yapısı, iç yüzü ne olduğu bilinmezse, tesettür toprağı altında, toprak örtüsü altında neşv-ü nema bulur. Gelişir ve büyür, gittikçe kalınlaşır. Vücudu insanın, insan varlığının her tarafına yayılır. Koca bir ejderha gibi vücudu insanı bel eder. İnsan varlığını yutar. Bütün o insan, bütün letaifiyle, bütün manevi duygularıyla adeta ene olur. Sanki bir ben olur, bene dönüşür.
Sonra nev'in enaniyeti de, türün, insanlığın benliği, kibri de bir asabiyeti nev'iye ve milliye cihetiyle, bir soy ve tür ırkçılığı, tutuculuğu yönüyle o enaniyete, o benliğe kuvvet verip, güçlendirip, o ene, ben, enaniyeti nev'iyeye istinad ederek, türün benliğine, yani insanlığın kibrine dayanarak, şeytan gibi Sani Zülcelal'in, celal sahibi sanatkarın, yüce yaratıcının evamirine, emirlerine karşı mübareze eder. Karşı gelir, savaşa girişir. Sonra kıyası bin nefs suretiyle kendisiyle kıyaslayarak herkesi, hatta her şeyi kendine kıyas edip, kendisiyle karşılaştırıp, Cenab-ı Hakk'ın, Yüce Allah'ın mülkünü onlara ve esbaba, sebeplere taksim eder, bölüştürür. Gayet azim, son derece büyük bir şirke düşer. Artı Allah'a ortak koşmuş olur. İnne şirke lezulmün azim. Doğrusu şirk pek büyük bir zulümdür. Çok büyük bir haksızlıktır. Lokman suresi on üçüncü ayetin mealini, anlamını gösterir. Evet, nasıl miri malından, millete ait kamu malından kırk parayı çalan bir adam, bütün hazır arkadaşlarına, orada bulunan kendisini gören bütün arkadaşlarına birer dirhem, birer kuruş almasını kabul ile, almalarını kabul ettirerek hazmedebilir, içine sindirebilir. Öyle de kendime malikim, kendimin sahibiyim diyen adam, her şey kendine maliktir, kendinin sahibidir demeye ve itikad etmeye, bu şekilde inanmaya mecburdur, zorunludur. İşte ene, ben, benlik, şu hainane vaziyetindeyken, şu haince durumundayken cehli mutlaktadır. Tam bir cahillik, bilgisizlik içindedir. Binler fünunu bilse, binlerce fenleri, bilimleri bilse de cehli mürekkeple bir echeldür. Katmerli cahillik, bilgisizlik içinde en cahil bir kimsedir. Çünkü duyguları, efkarları, fikirleri, düşünceleri kainatın envar-ı marifetini, kainattaki Allah'ı bilmenin ve tanımanın nurlarını, ışıklarını, delillerini getirdiği vakit nefsinde onu tasdik edecek, doğrulayacak, onaylayacak, ışıklandıracak ve idame edecek, devam ettirecek bir madde bulmadığı için destek bulamadığı için sönerler. Gelen her şey nefsindeki renklerle boyalanır. Mahz-ı hikmet gelse, tam bir hikmet, gerçeğin ta kendisi kendisine gelse, nefsinde, kendisinde abesiyet-i mutlaka suretini alır. Tam bir anlamsızlık ve gereksizlik şeklini alır. Çünkü şu haldeki enenin rengi, bu durumdaki benin, ben duygusunun rengi şirk ve tatildir, inkardır. Allah'ı inkardır. Bütün kainat parlak ayetlerle, yaratıcısını gösteren güneş ve yıldız gibi parlak delillerle dolsa, o enedeki, bendeki, ben duygusundaki karanlıklı bir nokta onları nazarda söndürür. İnsanın gözüne göstermez. on birinci sözde mahiyeti insaniyenin, insanın yapısının ve mahiyeti insaniyedeki, insanın yapısındaki, özündeki enaniyetin, benliğin, ben duygusunun manayı harfi cihetiyle harfin anlattığı mana, yani varlığın yaratıcısını göstermesi yönüyle ne kadar hassas bir mizan, ne kadar duyarlı bir terazi ve doğru bir mikyas, bir ölçek, ölçü birimi ve muhit bir fihriste, kuşatıcı, kapsamlı bir liste ve mükemmel bir harita, kusursuz bir harita ve cami bir ayine, çok özellikleri kendinde toplayan bir ayna ve kainata güzel bir takvim, bir ruzname, bir günlük, gündem olduğu gayet kat'i bir surette son derece kesin bir şekilde tafsil edilmiştir. Ayrıntılı, detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Ona müracaat edilsin. Ona, on birinci söze bakılsın, başvurulsun. O sözdeki tafsilata iktifaen, o sözdeki ayrıntılı geniş açıklamaları yeterli görerek, kısa keserek mukaddimeye, girişe, ön söze nihayet verdik, son verdik.